Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Biraz toparlanalım. Biraz toparlandıktan sonra biraz sonra canlı yayına başlayacağız. Evet, katılım artıyor yavaş yavaş. Ve aleykümselam, hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. X Batuhan Bisfo çekilişinin kazananlarından. İdmandan katılıyorum demiş Hamdi Demirtaş, gayet güzel. Hayatı Pedalla 42 selamünaleyküm demiş ve aleykümselam. Selamünaleyküm abi Ersel ve aleykümselam. Çekiliş kazananı mı açıklayacaksın abi demiş Efe. Galiba. <laughs> Şimdi hem çekiliş hakkında bilgi vereceğiz. Ondan sonra hem de bugünkü çekilişin kazananını açıklayacağız. Evet, toparlanmaya devam ediyoruz. İyi günler, ben değişime ürün gönderen müşterimiz daha sonra ulaşırsa bize DM'den pazartesi günü mesaideyken bilgi verelim. Şu an canlı yayında onunla ilgili bilgi vermemiz mümkün değil. Şu an çekiliş için yaptık bu canlı yayını. Asım Arıcı, Asım hoş geldin. Muhammed Altunsay. Evet, en çok yorum atanlardan hoş geldin Muhammed. Evet, şimdi öncelikle ben yoğun katılım için teşekkür ediyorum. Ben bu kadar bir katılım beklemiyordum. Samet hoş geldin. Bu kadar bir katılım beklemiyordum ama oldukça güzel bir katılım oldu. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi bu çekiliş konusu nereden çıktı? Önce ondan bahsetmek istiyorum biraz. Biz Bisfo ile birlikte çekilişler yapıyorduk. Bisfo'nun çekilişlerini ben yapıyordum. Bize e-ticaretle alakalı olduğumuz için. Süleyman Hoca ile birlikte. Ondan sonra Ahmet Örken bağlandı, milli sporcumuz. Konuşurken filan dedi abi sen de bir şey versen, roller versen. Biz de sporun içinden gelen bir insanız. Yıllarca kickbox yaptım ben, dövüştüm. Dedik olsun, neden olmasın. Ondan sonra böylelikle bir roller kampanyası yapmaya karar verdik. Sonra Cuma günü akşam Ahmet Örken, hocası Mehmet Şafakçı ve Süleyman hocamla beraberdik. Bu işi nasıl organize edelim diye konuştuk. Ondan sonra dedik ki ya biz telefon tutacağı da verelim katılan arkadaşlarımıza. Böyle olunca şimdi 23 Nisan'a kadar, daha önce açıklandı ama ben tekrar açıklayayım. DM'den de çok mesaj geliyor. Yani şu an 4000'in üzerinde, birazdan göreceğiz. 4000'in üzerinde katılım var. Bu katılımların hepsine, mesajların hepsine cevap vermek gerçekten ciddi bir zaman alıyor. Bakın hala bugün mü roller çekiliş diyor. Daha önce açıkladım, tekrar açıklıyorum. 23 Nisan'a kadar her gün bisiklet figürlü telefon tutacağı vereceğiz. Kazananın isminin oldu. Sonra 23 Nisan'da da biz şey yapacağız, roller çekilişini yapacağız. 23 Nisan'da saat 19.20'de roller çekilişi olacak. O zaman da roller'ın kazananı belli olmuş olacak. Şimdi birkaç bahsetmek istediğim konu var. Dediler ki daha çok kişiyi etiketlesek daha çok kazanabilir miyiz? Tamam dedik, daha çok kişiyi etiketleyen daha çok kazansın. Ama bu durumu suistimal eden bazı arkadaşlarımız oldu. Aynı kişileri, yani 3 kişiyi etiketliyor, aynı yorumu defaatle gönderiyor. Biz ne yazık ki haksız rekabet oluşmaması açısından, birilerinin hakkını yememek açısından biz aynı kişileri tekrar tekrar etiketleyen arkadaşlara çekiliş çıksa bile onları diskalifiye etmek durumunda kalacağız. Sonra yedeklere geçeceğiz. Ama farklı farklı kişileri etiketlediğiniz takdirde problem yok. Birden çok yorum yazabilirsiniz ve katılabilirsiniz. Aynı post altında farklı kişilere yorum yapılarak şansınızı artırabilirsiniz. Netice itibariyle biz de ticari bir işletmeyiz. Sayfamızdan birilerinin haberi olsun istiyoruz. Bunu biz bir yerde reklam bütçesi olarak ayırmak yerine dedik ki bir sporcunun bir tanesine faydamız olsun. Roller verelim, hediye verelim diye. Roller çekilişi 12 Nisan yazıyor diyor. İlk çekiliş 12 Nisan yazıyordu kardeşim. Postu tam okursan detayları görürsün. Dedik ki biz bu reklama harcayacağımız bütçeyi birilerine hediye olarak verelim. Sporcudan işine yarasın diye böyle bir şeye kalkıştık. Ama birileri böyle sürekli aynı kişileri etiketlerse o zaman bu iş olumlu bir noktaya gitmez. Birilerinin hakkını yemiş oluruz. Onun için aynı kişileri tekrar tekrar, Arda Topal demiş, roller çok güzel, ben kullanıyorum. Arda kardeşime göndermiştik, daha önce satın aldı. Güle güle kullansın, iyi idmanlar yapsın inşallah. Farklı kişileri etiketlediğiniz takdirde şansınızı artırabilirsiniz özet olarak. Ama sürekli aynı kişiyi etiketlerseniz o zaman şey yapamayacağız. Bu konuda size yardımcı olamayacağız. Şimdi bu konudan bahsettik. Bir de işletme hesabı etiketleyenler var. Başka işletmelerin hesabını etiketliyorsunuz. Yani bunlar ticari işletmeler olduğu için bize bir faydaları yok. Dolayısıyla oradan bir yere varamayız. Normal kişisel hesapları, şahsi hesapları etiketlemeniz lazım. Onun dışında yeni bir tane Instagram hesabı açıp oradan bu çekilişle ilgili işler yapanlar var. Bunların hepsini kontrol edeceğiz. Onun için asil ve yedek çekilişi oluyor.
Eğer ki normal bileğin hakkıyla kazanan birisi olduğunda hediyeleri takdim edeceğiz. Bu iş böyle. Şimdi hikayelerin hepsi paylaşılmıyor. Niye abi hikayelerin hepsini paylaşılmıyor? Benim hikayem paylaşılmadı, benim çekilişim kabul olmadı mı? Katılmam kabul olmadı mı gibi sorular alıyoruz. Şöyle de bir durum var. 4000 küsür yorum geldi. Ben o 4000 küsür story'nin hepsini paylaşmış olsam herhalde insanlar Instagram'da sporcu pazarının storylerini gezmekten başka bir şeye bakamazlar. Fatih Kızılırmak başla be abi demiş. Biraz sabretmen gerekiyor kardeşim. Bizim her günün bir gündemi olacak. Bunlardan bahsedeceğiz. Sonra roller çekilişi yapacağız. Onun için hikayelerin hepsinden bahsedemiyoruz. Ama böyle inovatif paylaşımlar, esprili gönderiler yapan kişilerinkini paylaşmaya gayret ediyoruz. Mesela bir de benim olsun roller, bineceğim, basacağım pedala, basacağım pedala, ben istiyorum filan yazmış. Böyle esprili paylaşımları paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz. Kerim Kuşçu, az önce söyledik, bir daha söylüyorum. Bugün ve 23 Nisan'a kadar her gün biz telefon tutacağı çekilişi yapacağız. Telefon tutacağı kazanan roller kazanabilir. Telefon tutacağı çekilişi yapacağız. 23 Nisan'da saat 19.20'de de inşallah roller'ın çekilişini yapacağız. Tekrar söylemiş olayım. 23 Nisan'a kadar uzatılması garip sanırım demiş. Garip değil. Baştan beri böyle açıkladık zaten. Farklı bir şey yapmadık. Bu anlamda bir tutarsızlığımız yok. Öncelikle bize bu kampanyada destek olan milli bisikletçilerimiz Ahmet Örken, Feritcan Şamlı, Serkan Balkan, bununla birlikte YouTuber arkadaşlardan Selman Bozkır teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar şey yaptılar, katıldılar bu kampanyamıza, bizi desteklediler. Onlar için teşekkür ediyoruz. Şimdi Mehmet Bilgeç hocam gelecekti ama onu alacaktık canlı yayına. Bize bisikletle ilgili biraz bilgi verecekti. Mehmet Bilgeç hocamı göremiyorum. Mehmet hocam buradaysan bir işaret verebilir misin? Neyse, Mehmet hocadan cevap gelsin. Ondan sonra bakalım duruma göre. Şimdi bu arada Mehmet Hoca'dan biraz bahsedeyim. Mehmet Hoca aşağı yukarı her gün saat 16'da kendi sporcularıyla online antrenman yapıyor roller ve trainer üzerinde. Dışarıdan katılanların da bu antrenmana gelmesine müsaade ediyor. Mehmet Hocam, sen canlı yayına bağlanmak için istek gönderirsen kabul edeceğim ben seni. Yurt dışına sevkiyatla ilgili görüşelim. Hocam siz canlı yayına bir istekte bulunabilir misiniz? Ya ben sizi alabiliyor muyum bakayım? Evet, alabiliyormuşum. Hocam canlı yayına dışına gönderimle ilgili sormuş birisi. Bir bakalım, onu bir yarın görüşelim. Yurt dışına nasıl gönderebiliriz? Bu çekiliş dahilinde gönderemiyorum ama ayrıca nasıl gönderebiliriz de bir deneyelim. Mehmet Hocam hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Bu şapkayı da taktım.
Merhaba, hoş bulduk. Bu şapkayı da taktım.
Tamam hocam, teşekkür
Antrenmanlarımızı
Burada
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. Eskilerin şapkaları belki yeni arkadaşlar bilmezler ama evvelden biz...
Yok onda.
Tamam.
Bir yorum yazabilir misiniz?
Evet.
Sonra arkadaşlarımız çekilişe geçin. Arkadaşlarımız merak ediyordur. Şimdi bu bisiklet ayarları ve kadans konusu önemli konu, uzun bir konu.
Tamam hocam.
Ama tabii sporcular bu konuda eğitim alıyorlar. Onlar daha çok bilgi sahibi. Antrenörleri olan arkadaşlar var. Onlar biraz şanslı. Hobi kullanıcıları, günlük ulaşım için kullanan arkadaşlar da bu konulara biraz daha özen göstererek daha sağlıklı bir sürüş sağlayabilirler. Sele ayarı ve gidon ayarlarını kendi boylarına göre yaparlarsa zaten bunun başlangıcı bisikletini satın alırken başlıyor. Kendi boylarına göre satın aldıkları, kendi boylarına göre bisiklet satın almaları gerekiyor. Ondan sonra sele boyunu ve gidonunu bu şekilde ayarlamaları gerekiyor. Biz pratik olarak hobi kullanıcılarına şöyle tavsiye ediyoruz. Bacak pedal aşağıda olduğu zaman bacak dümdüz olmasın ya da çok bükük olmasın diye tavsiye ediyoruz. Bunu bisiklet sporcular kendine özgü ayar yapıyorlar ama biz sana dediğim gibi hobi kullanıcılar için, ulaşım için kullanıcılar için söylüyorum. Tekrar edeyim, pedal aşağıdayken bacak dümdüz arasında olsun. Yani 150 gibi bir açı olsun tahmini. Daha rahat sürüş sağlarlar. Kadans konusu da şimdi normal kullanıcılar biz bisiklette ortalama 100 kadans gibi, 90 kadans gibi bir kadansı tercih ediyoruz veya daha yüksek kadans kullanımları da tercih edilebilir, 110 gibi. Kadans demek bu arada pedal devri demek. Bir dakikada bir pedalın dönme sayısı demek. Normal kullanıcılar da biraz seri dişli kullanırlarsa ben kaç kadansla gidiyorum diye ölçmek isterlerse bir dakikada kaç pedal çevirdiklerini saysınlar. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Yani 70'ten fazla olursa pedalları, hobi kullanıcıları için söylüyorum, daha rahat bir sürüş sağlarlar. Uzun mesafelerde bu daha rahat sağlarlar. Bunun aerobik, anaerobik sistemleri var ama tabii burada anlatamayız. Süre yetmez. Yeterli olur mu Abdülhamit kardeşim şimdilik?
Hocam teşekkür ediyorum. Gayet güzel. Arkadaşlar seni de takip etsinler hocam. Mehmet Bilgeç Bisiklet Okulu diye geçiyor değil mi hocam Instagram sayfanız?
Evet, Mehmet Bilgeç Bisiklet Okulu. Şimdi malum durumdan dolayı okulda uzaktan eğitim var. Bizde de uzaktan antrenman var. Her gün saat 4'te antrenman yapıyoruz hep birlikte. Katılmak isteyen katılsınlar tabii ki.
Tamam. Bir gün inşallah biz de sizin antrenmanınıza misafir olalım hocam.
Ha.
Orada da bu aerobik, anaerobik enerji sistemleri, yağ yaktıran antrenmanlar nasıl olur? Kilo vermek için hobiciler nasıl antrenman yapabilir? Bu konularda sizden bilgi alalım tekrar.
Tabii o zaman vaktimiz bol olur. Bol bol konuşa konuşa antrenmanla ilgili, bu anaerobik, aerobik sistemlerle ilgili, bisikletle nasıl kilo verilir, nasıl nabız kontrolüyle sağlanır, nasıl nabız kontrolüyle kilo verilir. Bunlardan bahsedelim uzun uzun uzun. O zaman vaktimiz olur. İsterseniz arkadaşlarımız sabırsızlığa <laughs> hazırlar, çekilişe geçelim.
Tamam hocam, ben şimdi çekilişe geçiyorum o halde.
Tamam, hayırlı olsun. Kime kazanırsa hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın.
İnşallah inşallah hocam. Sağ olun hocam. Ahmet Örken de WhatsApp'tan yazdı katılıyorum diye ama herhalde bağlantı sağlayamadı.
Ahmet Örken, evet, merhaba Ahmet.
Şimdi evet, Ahmet Örken de katıldı aramıza. Hoş geldin diyoruz milli sporcumuza. Şimdi ben çekilişe geçiyorum hocam. Sizin de şahitliğiniz olsun. Bir gün de inşallah Ahmet'i canlı yayına alırız.
Tamam. İnşallah.
Bugün şartlar biraz kısıtlı. Kendi kendimize yapıyoruz çekilişi. Dolayısıyla sol elle telefon kullanıp sağ elle telefon kullanıyoruz. Sol elle telefon şeyler yapıyoruz. <laughs> Şimdi adres kopyaladım.
Bayağı bir katılım oldu. Ben baktım mesaj, bayağı fazla mesaj vardı.
Hocam bayağı katılım oldu.
Hayırlısı olsun inşallah.
Evet, 5547 kişi katılmış.
Maşallah.
Birinci gün telefon tutacağı diyelim. Çekilişin adı da belli olsun, tutacağı. Ben tekrar söylüyorum, defaatle söyledim ama arkadaşlar tekrar tekrar soruyorlar. 23 Nisan'da olacak roller çekilişimiz. 23 Nisan'a kadar her gün telefon tutacağı çekeceğiz. Bir de aynı kişileri etiketleyen, etiketleme konusunda hile yapan arkadaşlar kazansalar bile maalesef onları diskalifiye etmek durumunda kalacağız. Şimdi şartları yazdım. Bir tane asil kazanan, 3 tane yedek, 3 kişiyi de etiketlemek gerekiyor. Herkesi bir kere say demiş. Bu özelliği ben kapatıyorum. Herkesi defaatle sayacak. Ama söylediğim gibi hileli etiketleme yapan olursa onu diskalifiye etmek durumunda kalacağız. Çekilişi yapmadan söyleyelim. Şimdi uygun katılımcıları sistem çekiyor aradan. Şöyle bakıyorum.
Baba. Mommy.
5547 tane katılmaya hak kazanan kişi varmış.
Maşallah.
Şimdi çekilişi başlat dedik. Bu postun üzerine bundan sonraki günlerde devam edeceğiz. Farklı kişileri etiketleyerek aynı arkadaşlar tekrar katılabilirler.
Kızım durur musun bir? Kızım gel yanıma.
Evet.
Yanıma otur gel.
Bugünün kazananı Barış Kum. Sanıyorum son dakikalarda etiket yapan arkadaşlardan bir tanesiydi.
Ha, hayırlı olsun.
Barış Kum'a hayırlı olsun diyelim. Söylediğim gibi kontrolleri sağlayacağız. Daha sonrasında herhangi bir problem yoksa.
Yedeklerimiz kimmiş?
Yedeklerimiz Doruk Tonguç, Gökhan Hayırlı ve Murat Güven 3 yedeğimizdi. Yani Barış Kum'da herhangi bir problem olmazsa ve kendisine ulaşabilirsek, ulaşacağımızı düşünüyorum ben. Herhangi bir problem yok. Eğer ki ulaşamazsak bu Doruk Tonguç, Gökhan Hayırlı ve Murat Güven arkadaşlara ulaşmak durumunda kalacağız. Birinci günün çekilişi bu şekilde. Kazanan arkadaşımız telefon tutacağı kazandı, Barış Kum. Bundan sonraki günlerde çekilişimiz devam edecek. Daha sonrasında da 23 Nisan'da rollerımızı hediye edeceğiz inşallah. Hocam ben size de teşekkür ediyorum katıldığınız için canlı yayınımıza.
Ben teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için onur duydum.
Arkadaşlar
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
sağ olun hocam. İnşallah daha sonraki günlerde sizin canlı yayınınızda da bir araya geliriz. Ahmet Örken'in
Evet, birlikte bir antrenman yapalım. Evet.
de saat 22'de bir canlı yayını var hocam. O da bir forma hediye ediyor.
Öyle mi?
Ahmet sağ olsun. Evet yani bu sıkıntılı süreçte sporculara destek olmak için çok güzel çalışmalar yapıyor. Daha evvelden takip ettiğim bir sporcuydu. Bu vesileyle tanışmış da olduk.
Evet.
22'de de Ahmet canlı yayında olacak. Evet tabii çıkabilir hocam. <laughs> Arkadaşlar Ahmet'e takipte kalırlarsa iyi olur.